Almanya'da Kovid on dokuz salgınında vaka sayısı artmaya devam ediyor. Robert Koch Enstitüsü tarafından açıklanan verilere göre son yirmi dört saatte yüz altmış dokuz bin beş yüz yetmiş bir yeni vaka tespit edilirken salgın nedeniyle yüz yetmiş yedi kişi daha hayatını kaybetti. Ülke genelinde haftalık yüz bin kişide görülen vaka sayısı ise bin dört yüz kırk bir olarak belirlendi. Almanya'da aşı kampanyasında yeni bir dönemde bugün başladı. Almanya'da Kovid on dokuzla mücadele kapsamında eczanelerde de aşı yapılmaya başlandı. İlk süreçte beş yüz eczanede aşılama başlarken bu sayının ilerleyen dönemde daha da artması bekleniyor. Aşı karşıtlarının eylemleri ise hız kesmeden devam ediyor.
Almanya'da pandemiyle mücadelede aşı kampanyasının hızlandırılması amacıyla bugünden itibaren eczanelerde aşı uygulanmaya başladı. Yeni karar kapsamında ilk aşamada ülkedeki on sekiz bin beş yüz eczaneden beş yüzünde aşı yapılabilecek. Alman Federal Eczacılar Birliği önümüzdeki haftalarda daha fazla eczanenin aşı kampanyasına katılacağını, şu anda binden fazla eczanenin aşı için tüm gerekliliklere sahip olduğunu ve yaklaşık altı bin eczacının aşı için eğitim aldığını açıkladı. Almanya'da on beş Mart iki bin yirmi ikide sağlık kurumlarındaki çalışanlar için yürürlüğe girecek Kovid on dokuza karşı aşı yaptırma zorunluluğunun ise Bavyera eyaletinde askıya alınacağı bildirildi. Bavyera Eyaleti Başbakanı Markus Söder, Münih'te düzenlediği basın toplantısında on beş Mart'ta sağlık personeli için yürürlüğe girecek aşı zorunluluğunun şu anki omikron dalgasını bastırmak veya durdurmak için etkili bir araç olmadığını savundu. Söder, aşı zorunluluğunun sağlık personelinin işinden ayrılmasına yol açarak sağlık alanındaki durumu kötüleştirebileceğini belirterek bu çözüm getirmiyor, maalesef sorunlara yol açıyor, dedi. Öte yandan Berlin'de aşı karşıtları sokağa indi. Tarihi Brandenburg Kapısı önünde toplanan yaklaşık üç yüz eylemci, herkese aşı zorunluluğunun kanunlaştırılmasına karşı çıktı. Göstericiler zorunlu aşının temel hak ve özgürlükler ilkesini ihlal etmek olacağını ifade ederek, perakende satış yapan mağazalarda ve restoranlarda uygulanan iki G kuralının kaldırılmasını talep etti.